Nadia podyumda.
Merhaba.
Merhaba, nereye böyle?
Ben e, film karakteriyim.
Hangi film?
Aa, Trinity e, arkadaşı olacağım. Filmin ismi?
Sen daha önce Trinity yapmadın mı?
Yo.
Yapmadın mı? Tamam.
Orada Trinity değilim aslında. Onun yeni e, sezonu yapılıyor. Orada onun e, yani bu robotlarla e, birlikte savaşacağız. Trinity ile beraber. Tamam. Toparlıyorum.
Trinity ile beraber
Trinity, Trinity ile beraber e, savaşıyorum robotlara karşı.
robotlara karşı ee, şey
Aynen. Şimdi motosikletimi değerlendirmeyeyim. Ben onu sadece bir şov olarak.
gördük. Biz gördüğümüzü konuşuruz.
Artık motosikletin şeklini de değerlendirmezler.
Konuşuruz. Yani ekspres kaç para mesela? <laughs> Hani <laughs> yarım saat hakikaten yemeğe yetiştirebiliyor musun falan. Evet.
Kaç basıyor?
Trinity'ye bak, robotlara karşı arada kurye. Ek şart, yapacak bir şey yok.
Biliyordum öyle olacak ama yani yapacak bir şey yok şu anda kızlar.
Ya, yapacak bir şey yok. Hayat, hayat pahalı.
Kurye.
Hayat pahalı. Yani.
Ekstra nereden gelirse kârdır. <laughs>
Ben motoru gördüm, iptal.
Ama Trinity ile <laughs> savaşıyor orada. <laughs> Tamam abi karşıya geliyorum.
Hayal edemiyorum.
Hayır ben de. <laughs> Vay be.
Yorum bekliyorum.
İşte dünyanın düzeni böyle.
Kızlar yorum yapın ya. Yorum yapan
Yapamıyorum.
Hayatım dur bir hazmedelim.
yok mu?
Konsepti de hazmedelim. Ya bir acele etme. Bir, bir yavaş yavaş bir çöksün. Evet, hemen başlayalım.
Okey.
Emel.
Ben çok beğendim. Şovunu da baştan aşağı rengi de çok yakıştırdım tenine. Makyajın da çok güzel. Küt saçınla. Abi çok çok beğendim.
Çok teşekkür ederim Emel'cim.
Gerçek.
Hazır mısın Nadia'cığım?
Teşekkür ederim hepinize. Evet hazır.
Geçebilirsin.
Sağ ol.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Tulumunu beğendim. Çok güzel. Rugan çok da yakıştı. Ayakkabı güçsüz buldum. Ve e, şey de e, o zımbaları sevmedim. Bak şimdi eldivenler e, zımbalarda olmadan daha iyi olurdu.
Ha, zımbalarını.
Şimdi o biraz farklı bir yerde çekiyor. Sen o Matrix'in içinde belki biraz da uzun eldivenler, tekrar ruganlı, belki bağcıklı bir şey, bir şey marjinler olması gerekiyor. Bu en uygun kombin, en sıradan kombin. Yani iddialı konsept oldu dolayı daha iddialı aksesuarlar lazım, değil mi?
Hmm. Doğru, haklısınız.
Makyajlı sevdim ben, böyle bir iddia var.
Hiç bu renk ruj sürmemişim. A, İlk seferde belki sürdüm.
Yakışıyor. Esmer güzelsin, yakışıyor sana.
Evet.
İşte çok fazla kırmayacağım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Trinity çok güçlü, çok keskin, çok e, çok feminen bir karakterdir. E, bu, bu karakterin en önemli özelliği siyah giymesidir. Siyah da aslında filmde, e, anladım, biliyorum.
O karakter değilim bu arada.
Siyah da aslında genel olarak hepsi siyah giyer. Morpheus da, Neo da hepsi siyah giyerler. Çünkü evet, ama filmin devamlılığı olduğunda siyahın daha vurgulu olması gerekir.
Belki yeni sezonda siyah giymezler.
Kesinlikle bu bot e, basit, çok bugüne ait ve bu bel çantası hiç olmaz.
Hı.
Yani siz savaşıyorsunuz, e, aksiyon içindesiniz. Bununla bir takla at desem atamaz. Biraz daha şovlu olmalıydı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet Nadia. Ben bir kere konseptine hiç uygun bulmadım kıyafetini. Burada ben senin saçlarını bir kere kesinlikle böyle ıslak Matrix'teki gibi, oradaki
Evet.
Su.
karakterin hani evet, e, saçı gibi isterdim
Banyoda çıktın gibi. <laughs>
Evet.
aynen. Hatta belki daha böyle jöleli.
Keşke daha güçlü yapsaydım. Şu an çok üzüldüm.
Evet. E, tulumunun da e, tulum güzel rengi vesaire evet ama eldiven zaten hiç olmamış. Yani Matrix'le hiç alakası yok bence. Daha iyi olabilirdi. Nadia'cığım, canım.
Sağ olun Güzide Hanım. Teşekkür ederim.
Dört buçuk, toplamda on dört nokta beş.
Teşekkür ederim.
Evet, yeni yarışmacılarımızdan bir diğeri Emel podyumda.
Tekrar merhabalar. Biraz daha geri gideceksin Emel'ciğim. Ha.
Tamam Öykü Hanımcığım.
Nasılsın? Nasıl geçti günün?
Çok iyiyim. Heyecanım böyle daha da iyi, iyi durumdayım şu an. Alıştım arkadaşlara da.
Hı.
Ee, çok daha iyiyim.
Harika. Nereye gidiyorsun?
Ben, e, benim büyük festivalleri, e, konserleri düzenleyen kendi şirketim var, şirket sahibiyim.
Güzel.
Bugün de, evet organizasyon şirketim var.
Organizasyon şirketi. Tamam.
Bugün de on dokuz Mayıs olduğu için hazırlamış olduğum organizasyonun sunuculuğunu ben yapmak istiyorum. Müsaadenizle canlandırıp.
Aa, ne demek bu?
Ya!
Ver çantanı.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne demek?
O zaman gidiyorum. Sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Samsun'a ayak basarak Türk gençliğini armağan etmiş olduğu bu gecede. İşte bu gecede atamızın sevmiş olduğu şarkıları birlikte dinleyeceğiz. Ve şimdi sizleri bu gecenin coşkusuyla baş başa bırakıyorum.